Tekrar merhaba. Dördüncü bölümde yeniden aynı olayları konuşmaya başladık. Başlangıç noktamız Yunanistan-Türkiye krizi. Bağlantılı olarak geçmişe yönelik deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Geçmişte bundan dört sene kadar önce e, turistik olarak Rusya'ya gelmiştim. Rusya'ya yerleşmeyi seçmemdeki sebeplerden bir tanesi de bu. Rusya'ya gelmiş oldum. Rusya'dan sonra işte bu Kara İttifak'ın ayaklarından bir tanesinin alacak alacaklı olduğum kişinin yanına uğrayıp alacağımı istemek için gittiğim yerlerden bir tanesi de Ukrayna'ydı. Ukrayna'ya giderken bir sorun yaşadım. Ee, görevlilerle. Çünkü benim beyin işletim sistemimde beni yakaladıkları için e, Bakırköy'de ve yani Şirinevler'de başlıyor bu hikaye. Tekke'de işte resmileşiyor. Tekkeden sonra evi taşımamla Bakırköy'de oyunlar başlıyor. Ve daha sonra işte Ankara'ya gitmemle, açtığım dükkanlarla ve daha sonra en son işte Samatya'daki işte, işte e, Arap Baharı on beş Temmuz sonrasında olan olayları üzerime yıkıp eşitlemek için kafamı yakalamalarıyla devam ediyor. Ee, Rusya'dan Ukrayna'ya geçerken bir defa şöyle bir problemim var. Ee, görevlilerle birebir halvete girdiğim, yani halvet derken konuşmaya. Ama bunu halvet olarak ver, veriyorlar. Neden halvet olarak veriyorlar? Çünkü bunu tekkede onayladıkları için bu benim işte, işte Alman çarında eşitlenmiş olan bir insan olarak e, tekkede onaylattıkları için, tabii daha sonradan öğrendiğim konulardan bir tanesi. Tekkede Fatih'te, e, Fatih'te bir tekkede onaylattıkları ve rüya olaylarına girdikten sonra e, Rusya'dan Ukrayna'ya geçerken görevlilerle problem yaşadım. Çünkü karşımdaki insan bunları belirlemişler. Yani Türkiye çarında karşımda bir insan varsa o insan o çarda belirlenmiş kişi oluyor. Yani e, hangi ülkede olursam olayım. Karşımdaki insan benim karşıma kimi belirledilerse o oluyor ve o insanı değiştirmiyorlar. Abi, bu kilit noktalarından bir tanesi. Kafamı yakaladık, yakalayıp bu şekilde beni oynatma, hani hayatımı işte kukla gibi oynatmaya başladılar. Yani başka bir açıklaması yok çünkü hiçbir istediğimi yapamıyorum. Kendim hani düzen kuramıyorum, ev kuramıyorum, aile kuramıyorum gibi. En azından çalışıyorum ama bırakmadım peşini. Neyse, e, Rusya'dan Ukrayna'ya geçerken işte birebir halvette, göz halvetinde gözlerim kötü oldu ve daha sonra işte İstanbul'da bu bahsettiğim Hayri Usta'yla alakalı işte birebir görüşmede daha sonra gözlerim yerinden çıkacak gibi oldu. İşte en son Kahveci Savaş'ta da Kahveci Savaş'ın kalçasına bastırmasıyla işte göz çarım kalça çarına eşitlenmiş, göz sıvım akmaya başladı komple.
O Fethi Paşa Parkı var Şirinevler'de. Orada kafamı büyük çar alanı haline getirmişler falan. Orada kırıyorlar, oradan oraya bir şeyler dağılıyor gibi olaylar oluyor. Hani göz sıvısını orada büyütmüşler, orada dağıtıyorlar falan, böyle enteresan olaylar, neler yaşıyorum. Yani korku filmleri jenerasyon, eğer ki şöyle bir şey söyleyeyim size, bütçeniz varsa size fena film hikayeleri anlatabilirim ya da kitap hikayeleri çıkartabilirim. <coughs> Yani bu olan olaylarda işte çok fazla bahsediyorlar, çok fazla söylüyorlar. Ee, nasıl diyeyim size, hani işte tehlikeli olaylar, dini, siyasi olaylardan bahsediyorlar ama yakalanmış birisiyim yani. Beyin olarak yakalanmış birisiyim. Samatya'da Yunan Kilisesi altındaki restoranda kafam yakalatılmış. Kendi istediklerim ve kendi irademle birçok şeyi yapamıyorum. Ve kendime yeni bir hayat kurmak için de başka bir ülkeye gelmişim. Ne yapabilirim? Mesela birilerini işte saldırıp birilerini aşağılamak, birileriyle işte kötülemek, diyalogda kötü bir ilişki kurmak değil ki. Belki bildiğim konuları aydınlığa çıkartıp sizinle tartışıp daha iyi bir şekilde e, olayları aydınlatıp kendimi ve etrafımdakileri bilgilendirip ya da kendimi kurtarabileceğim bir nokta bulmak. Velhasılı kelam, Ukrayna'ya gittikten sonra Ukrayna'da bir restoranta gittim ve restoranda bir çorba içtim. Ve çorba içtikten sonra dışarı çıktık. Çorba içtikten sonra dışarı çıktım. Kafam, beynim, yollar, her taraf birbirine girdi. Ortamlar karıştı, düzen karıştı, her şey karıştı. Bildiğiniz gibi değil. Zaman mekan kavramı karıştı yani. O şekilde söyleyeyim size. Yani beynim nasıl olduysa artık Ukrayna'da, Ukrayna iki bin yedide Ukrayna ve Türkiye arasında nasıl bir anlaşma yaptılarsa ondan sonra hayatım kötü gitti ve işte alacağım olan kişi de zaten gitti Ukrayna'ya yerleşti. Büyük bir ihtimal İstanbul'dan belli ittifak kurdukları kişiler benim üzerimden o oraya ittifak kurup o restorantı da oradan ayarladılar diye tahmin ediyorum. E, daha sonra orada birkaç kişi vardı Ukraynalı, işte hani oturmuş, gerçi nereli olduklarını bilmiyorum. Oturmuş orada sohbet ediyorlardı. Onların yanına gittim. Sohbet, muhabbet, biraz işte bir iki bir şeyler sordum. Çarım dindi ve biraz olaylar sakinleşti. Ama ondan sonra etrafımın, çarların yanması, boyutların değişmesi, işte, işte kimi insan böyle yan yürüyor, ben bilmem ne yürüyorum. Ya şuramda bir tane kafa var, o kafayla geziyorum. Anlatabiliyor muyum? Daha sonra Ukrayna'da böyle bir olay yaşadıktan sonra da Türkiye'ye gittim. Ve bu Telekurye diye bir yer var. Bu Telekurye dediğim yerde çalışmaya başladıktan sonra Telekurye'nin içi komple yanmaya başladı. Ve cep telefonlarıyla alakalı bir yer olduğu için cep telefonu takip sistemine takıldım neredeyse. Yani oranın sisteminde ne oldu bilmiyorum ama hani bir sistem olarak bir bozulma yaşıyorum. Oradan sonrasından itibaren. Ve nereye gitsem o, orada vücudum mekan olarak yanıyor. İşte İşte şöyle söyleyeyim, Taoizmle kitleyip, işte Budizmle açıp, işte Hristiyanlıkla bilmem neyle farklı boyutlarda kitleyip farklı baş, beden, göğüs, kalça ve ayaklarda büyük işkenceler çekiyordu. Ve e, Ukrayna'ya, Ukrayna'dan Türkiye'ye gittikten sonra tabii olaylar daha da çok, çok büyüdü. Olaylar daha çok büyüdükten sonra da e, bu sefer olan ortamdaki olaylar, işte siyasi, siyasi olaylar tekrar başladı. E, dini olaylar tekrar farklılaşmaya başladı. Bir tane daha olay anlatayım size. E, Şirinevler'e gittikten sonra işte bir e, derneğe gittim. Dernekte işte yani belki sohbette, muhabbette işte şey vardır diye kendimizi kurtarırız belki bir şekilde diye gittiğim muhabbette, sohbette. E, ya Samatya'da aynı derneğin olduğu yerden e, kafam on tane kitap koyularak masaya kafam çatlatıldı. Enerji bedeni çatlatıldı. Ve o dernekten, dernekteki kaybettiğim can oraya işte Hristiyan asıllı bir vatandaş olarak alındı. Ama benimle alakası yok. Ortamda yokum gibi. Ve bahsettiğim kişi var. Ozan diye Zeytinburnu'nda oturan, dişçilik yapan ve onlara oyun çarları açıldı. Ve şu anda onlar adam adam adamın dibi adamın dibi şeyde geziyorlar. Moskova'da enerji adam olarak geziyorlar. Ama bütün gün vücudum kırılıyor. Onların enerji adam olarak gezmelerinin neticesinde bütün gün vücudum kırılıyor. Bütün gün vücudum işkence altında. Kendimi kurtaracak, birilerine bir şeyler söyleyebilecek halde değilim. Ve bakın size bir şey söylemek istiyorum. Bir konuda ikaz etmek istiyorum. Bu söylediğim ikazı dikkate alırsanız sevinirim. Ee, daha önceki videolarımda bahsetmiş olduğum Zelenski'nin e, kameralar karşısında vermiş olduğu o halin açıklamasını yapmıştım. Ve buradaki olaylarda otizmli çocuklar ve işte yaşlı ihtiyarların hastalığının bir işte e, ilaç, e, bir sıkıntı olarak insanlara verilmesinden sonra bu, bu ve, ve otizmli insanların hastalığı ten ve yüzün sarkması ve genişlemesi ve bunu işte beyninizin ve zihninizin kabul etmemesi ve farklı geçişler, diyaloglarda sabitlenme olarak anlatayım size. Ve bu işte bu da bir hastalık. Ve işte yaşlı adam titremesi, ellerin etinin kemikten ayrılmasından bahsediyorum. Ve bu gibi, bu gibi hastalıklar da var. Ve bunlar da yani yeni nesil olan olaylarda, savaşlarda kullanabilecekleri taktik ve sistemler. Ve bu sistemlere karşı da dikkat edip önlem almanız gerekiyor. Almamız gerekiyor. Ya bu olaylara, bu sistemlere karşı da önlem almamız gerekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim size, yani çalıştığınız yerlerde artık gruplaşma olaylarına dönüyor ve sizinle gönderiyorlar oraya o problemi.
Ve sizinle gelen problemi de sizi sorumlu tutuyorlar. Gelen problemle de. Sizi sorumlu tutup sizi işte vücut olarak seçip sizin üzerinizde oynuyorlar. Benim buradaki tek problemim tekkede kimlik olarak verilmem ve kimliğimin oyuncu adam olarak oynanıp daha sonra gerçek gerçekleştirilip, ya şöyle söyleyeyim size. İstanbul'da Samatya'ya gittikten sonra Samatya'daki bir, bir işte kilisenin önünden geçerken dudağımda kilitler açıldı. Dudağımdaki kilitler, yani kilitler varmış. Kilitler açıldıktan sonra sıkıntı yaşamaya başladım. Problemler yaşamaya başladım. Yani ve geçenlerde bu olayla alakalı hani artık canımı nasıl boğup orada ya da çevresinde bir olaylar yaptılarsa yani hani bu konuda yardım istiyorum. Ya kursta iki kişi birini dudağımın burasına, diğerini dudağımın burasına eşitlediler. Bu insanlardan kurtulamıyorum devamlı ve buraya eşit.